Merhaba arkadaşlar. Bugün güveçte kuru fasulye var. Rahmetli anneciğimin çok güzel bir tarifi. Benim annemin kuru yemekleri çok güzeldi, her anne gibi. Ama gerçekten e, kuru fasulyesi meşhurdur. E, şu an beni dinleyen birçok arkadaşım e, evet evet diyecekler. Çünkü çok yemişlikleri vardır kendilerinin. Evet, şimdi güveçte pastırmalı kuru fasulye yapacağız. iki iki buçuk su bardağı kuru fasulyemiz var. Dün geceden ıslattım. İki kere suyunu değiştirdim. Fazla e, gazını hızlı bir şekilde alsın diye. İçine bir, e, bir tatlı kaşığı toz şekerle bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Öyle e, şişmelerini sağladım. Bir tane soğanımız var. E, sarımsağımız var. beş altı diş. Bunları iri iri atacağım. İki tane domatesimiz var. Küçük küçük doğrayacağım. İki tane biberim var. E, çok güzel lezzet katan kuru biber aldım bugün özellikle giderek. Kuru biberlerden atacağım. Kırmızı biberlerden. Pastırmamız var. Yaklaşık elli gram olabilir. yetmiş beş gram olabilir. E, arzuya göre değişiyor. Karabiberimiz var. Kimyonumuz var. Kırmızı pul biberimizi az atacağız. Biraz acı çünkü. Ben biber salçası kullanmıyorum. O yüzden domates salçası ilave edeceğim. E, iki kaşık. Eğer siz kullanıyorsanız bir yemek kaşığı katın. bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası katın. Ben sadece domates salçalı yapacağım. Ve tuzumuz var. bir yemek kaşığı da yine şeker atacağız içerisine. Evet, başlayalım. Önce soğanlarımızla başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bir yirmi beş otuz gram tereyağımız var. Onu eritiyorum. Tereyağlı yaparsak çok daha lezzetli oluyor. Ee, bu arada kuru fasulye yapmak çok kolay ama püf noktası şu: mutlaka bir gece öncesinden erken saatte hatta suya bırakıyorsunuz. Ee, fasulyeler iyice şişmiş olacak arkadaşlar. Bir de pastırmalı yapmak istemiyorsanız etle yapabilirsiniz. Etinizi daha önceden haşlayıp buzluğa atabilirsiniz. Çok daha pratik ve kolay oluyor. Ee, hem de daha iyi pişmiş oluyor. Ee, kuşbaşı etle de yapabilirsiniz. Pastırmayla da yapabilirsiniz. Bu benim anacığımın tarifi. Ben çok seviyorum. Ee, her zaman kuru fasulye yiyemiyoruz, özlüyoruz. Çünkü e, biz gemide her pazar kuru fasulye yiyoruz. O yüzden bıkıyoruz. Şimdi ara ara yapınca güzel oluyor tabii ki. Evet, tereyağımız erisin bakalım. Evet, tereyağımız eriyor. Bu arada sabah bana mesaj atan arkadaşlarım oldu. Sayende güveç alacağız diye. Güveç aldığınız zaman hemen kullanmayın arkadaşlar. Çok önemli. Ee, bu şekilde toprak e, güveçler çok acayip bir kokusu var. Koku yapıyor. Yemeğinize de geçebilir kokusu. Aldığınız zaman mutlaka her tarafını yağlıyorsunuz. İçini dışını sıvı yağla. Elinizle her tarafı yağlanacak. Altı, üstü, içi, dışı. Kapağı da aynı şekilde. iki saat boyunca fırında o şekilde toprağı ısıtacaksınız. Ondan sonra kullanıma başlayabilirsiniz soğuduktan sonra ya da ertesi günü. Çünkü e, güveç koku yapıyor dediğim gibi. Bir iki kullanımdan sonra zaten normale dönüyor. E, ilk aldığımızda yağlamak çok önemli. Evet, şimdi tereyağımız eridi. Soğanımızı kavuralım.
Soğanlarımı birazcık tereyağında hafif kavurdum. Çok fazla kavrulmuyor toprak geç ısındığı için. Bunu zaten fırına vereceğiz. Hafif ısınmasını sağladım. Hemen arkasından salçamı ilave edeceğim. Dediğim gibi bir kaşık da biber salçası ekleyebilirsiniz. Ben domates salçası kullanıyorum sadece. Bir kaşık yeterli. Bunu da şimdi birazcık daha böyle karıştıralım. Rengini alsın en azından. Hafif çısırdamaya başladı. Rengimizi de aldık. Şimdi biberlerimizi atıyorum. Şu domates suyunu azıcık dökeyim. Evet, elime yapayım. Biberlerimi de şöyle hafif döndüreyim. Bunu şimdi zaten fırına atacağımız için iyice birbirine karışacak. Toprak çok geç ısınıyor. O yüzden böyle hemen kavrulmasını beklemiyorum. En azından birazcık şöyle iki döndürüyorum. Şimdi sarımsakları atıyorum. Sarımsakları iri iri attım. Çok lezzetli oluyor. Doğramayın. Çok da kavrulmayacaklar zaten. Şimdi iki tane domatesim vardı. Bir tanesini doğradım kabuklarıyla. İçine atıyorum. Bir karıştırıyorum. Bir domatesi de suyunu rendeledim. Şu şekilde suyunu çıkarttım. Bir domatesin de suyunu ilave ediyorum. Yine karıştırıyorum. Akşam yanına da bir pilav ve cacık yapın. Of, vallahi süper olur. Türk mutfağı çok güzel arkadaşlar. Yemeklerimiz çok güzel, çok lezzetli. Evet, şimdi fasulyelerimi ekliyorum. İyice birbirine karıştırıyorum. Evet, şimdi Pastırmamızı atalım. Şimdi karabiberimizi şöyle göz kararı koyuyorum. Bir tatlı kaşığı koyabilirsiniz. Biraz karabiber. Biraz kimyon. Hafif tat versin diye. Pul biber az ekleyeceğim. Acı olmasın. Nereden aldıysam alayım hep acı çıkıyor pul biberler. Sıkıntı oluyor, sonra yemek yiyemiyoruz. Evet. Tuz. Ve bir litre suyumuz. Evet. Suyumuzu da ilave ediyoruz. Orta boy güvecime bir litre su yetiyor arkadaşlar. Zaten şimdi çekecek. Çok sulu da olmayacak. Güzel olacak. Şöyle her şeyi bir karıştırayım. Sanki kimyon biraz az geldi. Biraz daha ilave edebilirim. Biraz karabiber. Evet. En son kuru biberlerimi atıyorum. Bu biber de çok lezzet katıyor. Ve bir tatlı kaşığı kadar toz şeker. Bütün ölmüşlerimizin ruhuna değer inşallah. Annemin çok güzel bir kuru fasulye tarifi. Evet, iyice karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum. yüz seksen derecede daha önce ısıttığım fırına koyuyorum. Bir saat ya da bir buçuk saat ısıtmaya bırakıyorum. Afiyet olsun arkadaşlar. Evet, yüz seksen derece dediğim gibi önceden ısıttığım altlı üstlü çalıştırıyorum fırınıma koydum. Kapağını da kapatıyorum. Bir, bir buçuk saat pişirmeye bırakıyorum. Evet, kuru fasulyemiz oldu. Yaklaşık bir buçuk saat fırında pişirdik arkadaşlar. Biberler de gözüküyor. Valla çok güzel oldu. Şimdi biraz dinlenmeye alacağım. Bir beş on dakika dinlendikten sonra afiyetle yiyeceğiz. Afiyet olsun.